Şimdi e, burada sahili besleyen bir akarsu söz konusu. Bu e, Antalya'nın e, merkezindeki Boğaçayı ve bu Boğaçayı e, biliyorsunuz taşkın karakteristiğine sahip bir akarsu ve üç tane çayın birleşiminden oluşuyor. Karaman, Çandır ve Doyran çayları. Bunlar yaklaşık bir iki kilometre e, yukarıda birleşip Boğaçayı'nı oluşturuyor. Boğaçayı e, Konyaaltı sahilini malzeme, sediman akısı bakımından besleyen en önemli ve en büyük akarsuyumuz bizim. E, buradan gelen sediman, katı madde veya kum çakıl diyelim anlaşılabilecek bir şekilde e, Konyaaltı sahilini besliyor. Besliyor. Bu e, Boğaçayı yaklaşık e, elli altmış sene evvelinde Antalya'nın e, nedir? E, inşaat sektörünü beslemek adına oradan e, kum çakıl ocakları açılıp oradan kum çakıl alına geldi. E, o zamanlardan başlayan bir daralma söz konusu bazı kesimlerinde ki biraz sonra bahsedeceğim. Ve oradan yaklaşık dört yüz seksen bin metreküplük bir malzeme alındı. Bu e, boşaltılan kısım e, suyla doldu, kendi akımıyla, yani Boğaçay'ın akımıyla ve e, burası şu anda rekreasyon alanı, alanı olarak kullanılıyor. Bunun ne gibi bir e, sıkıntısı oldu? Şimdi e, Çayın taşımış olduğu sediman, malzeme artık denize iletilemiyor. Yine iletilemiyor. Yani daha önceden hani e, illegal malzeme alımıyla açılan e, şeyler var demiştim, ocaklar var demiştim, çakıl ocakları. Onun yerine rekreasyon amaçlı çok çok büyük bir havuz ve tam da denize birleştiği yerde. Şimdi bu gelen çakılı tekrar e, Konyaaltı sahiline erişmesini engelleyen bir yapı haline geldi. Ve gelen malzeme artık e, Konyaaltı sahilini besleyemez durumda. O eşik gelecek olan, tam da Konyaaltı sahilini besleyecek olan e, granulometriye sahip olan malzemeyi tutuyor şu anda. Arka tarafında biriktiriyor. Ve o malzeme de aynı şekilde, yani hem havuz orası biliyorsunuz durgun bir su. Akım olmadığı için sediman iletimi de olmuyor. Ve üzerinde bir de bu eşik söz konusu. Bu ikisi birleştiği zaman e, Konyaaltı sahiline e, Boğaçayı'ndan gelen bir sediman akısı söz konusu değil ve beslenmiyor. Erozyona uğradı bariz belli. Yani e, diğer kısımlarıyla karşılaştırdığınız zaman orada sahil e, sahil e, şeridinin e, beş metrelere üç metrelere düştüğünü görebilirsiniz. Bunun da bir etkisi var ama esas olarak malzeme taşınmasının engellenmesi o sahil bandının da beslenmesini engelliyor. Bunun haricinde e, şu anda zaten e, Boğaçayı denize bağlı değil. Orası e, kapatılmış vaziyette. Hem e, turistik açıdan insanların denize girebilecek ol, olduğu bandı uzatmak adına hem de artık bir akım söz konusu değil. Çok çok az bir akım var. E, ve denize deşarjını da kapatmış vaziyette e, şu anda. Kapatılmış vaziyette orası. Boğaçay'ın batı kısmına doğru şey yaptığınız zaman, ilerlediğiniz zaman orada bir sediman birikmesi söz konusu. Biz ölçümlerimizi, projedeki ölçümlerimizi Boğaçay'ı denize deşarj olurken yapmıştık. Yaklaşık on sekiz yıllık bir e, periyot içerisinde inceledik. E, daralmanın maksimum olduğu yerlerde e, dört beş metrelere kadar e, bir daralma söz konusu. Söz konusu. E, birikme de aynı şekilde birikmenin olduğu yerlerde de, yalnız daralmanın olduğu yerler daha e, çok, yani erozyonun e, etkilediği kısım birikmenin söz konusu olduğu yerlere kıyasla daha fazla ve dört beş metre civarlarında, bazı yerlerde çok çok daha az, e, bazı yerlerde dört beş metrelere, yani ortalama iki üç metre denebilir.